Arkadaşlar videomuza geçmeden önce otuz saniyecik bir server tanıtımı yapacağım size. Bu Araf üç X modlu bir server. T R server'ı gayet kaliteli bir server. Kaliteli olması zaten böyle bir tanıtım yapmam. Klan sistemi ve blueprint paylaşımının aktif olması gayet güzel bir özellik. Ayrıca server haftalık wipe yiyor. Herhangi bir makro, hile gibi durumlarda veya bug'da kaldığınızda admin anında destek yapabiliyor size Discord'da. Discord linkini açıklama kısmına koyuyorum. Şimdi videomuza geçelim. Bayağı yanıyor şu anda.
Girdik Emir. Dal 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 öldü.
Üçü de öldü.
Üç. Lan. Girdik.
Sessiz ol kanka. Öldürdüm birini. Biri daha var, biri daha var.
Abi sen misin?
Ben sıkıyorum şu an adama.
Aa, geldi.
Öldürdüm.
Helal.
Birini daha öldürdüm.
Adamsın sen.
Biri öldü. Biri daha var, biri daha var silahlı. Cam fırlıyorum. Info biri arkadaşına. Ormana bak, ormana bak, bak çıktı.
Öldü.
Ananı.
<laughs> Direkt öldürdü. Ee, girdik.
Bir tane de revolu var, dikkatli ol tamam.
Nerede?
Bilmiyorum ki uydu anteni tarafından sıktıydı ya.
Ben hep o tarafa bakıyorum şu anda.
Kanka bu eve de girelim hatta. Yeni bir sürü yeni ev var oğlum ya. F bir almadım, o adam içeride diye bile pusarsa sıçtık.
Kapının önünde şu kapının önünde bak. Arbaletiyle bak kapının önünde şu an. Açacak eminim. Yüzde yüz açacak.
Açsa da kessem. Yok kırılmadı ya.
Şu an raid block yedi değil mi o?
yedi. Bro open the door please. Konserve attı.
Nereye attı?
Aa, aa.
Ay, gitti kapı. Düştü. Girdik Emir. Dal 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 öldü.
Üçü de öldü.
Üç kişi mi?
Aynen. Kapı bastım direkt.
İyi mi? İyi mi?
Bakmadım daha da seni bekliyorum.
Eee bence iyi.
What the fuck? What the fuck?
Kırsana yatakları.
Aha doğdu.
<laughs> Öldürme lan, öldürme. Abi ben sana dedim zaten.
А, пидоры ебаные.
Kaşmerler ya. Baksana bütün loot'u yere atmışlar. Aynen bence güzel loot çıktı ya. Bilmem.
Bence de güzel kanka. yedi tane yarım body çıktı.
Baksana. Yo bence gayet iyi ya. Baksana T C'ye dokunmadım bile. Oo hayvan yana bak.
Yani. Al onları al.
Bence gayet worth. Temiz ya.
Temiz temiz.
Tamam mı o zaman? Direkt şu ilk sandıklara boşalt kanka.
Neredeydi la bu evler?
Kanka buradan dümdüz devam et. Haydut yakınlarında bir yerde olacak. Lan odun aldın mı sen?
Yo.
Ben de almadım.
Sıfır odun mu aldın gerçekten?
Yo bin iki yüz var da yani. Evi kapatmak için aldım.
Yeter. Ev eğer dört blok yapmazsan yeter. dört blok yapmıyor.
dört blok değil oğlum. İki sol şey yapacağım ya.
Al sana al onu stop.
Solo base yapacağım ya. İki karelik var ya, iki kare öne üçgen o base yapacağım Batu. Adamlar düşünmez bile raid base olduğunu.
Ha, okey. Tamam at. Ba- baltan yok mu?
Yok. Var.
Bana verdin mi yatak?
Verdim. Şu yatak senin. Hadi abi go. Kanka dördünü de aldım işte. sekiz tane seçim var. Pat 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 atacağız.
Evi kapatmaya bak, açtım anda. Bom.
Hadi oğlum.
At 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 at. Abi kapı daha mı var?
Batu bir sürü kapı var.
Yemin et.
Atıyorum şuraya.
Tamam.
Uzaktan sala da. Tamam yeter. Oy çok iyi patladı ha. Bir tanesi patlamadı da. Batu çok fazla gürültü çıktı ha. C T yiyeceğiz.
Farkındayım.
Etrafa bak.
Lan. Girdik. Kapat Emir. Kapat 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 kapat.
Kapa bomboş. Kapatamıyorum. Bir dakika dur. T C'yi kırmamız lazım. Almam şu malzeme.
Tam çok iyi loot var, çok iyi.
Evden doğru gel kaç kişi?
Bir kişi gördüm ama iki de olabilir. Allah.
Evden doğru gel.
Tam.
Sessiz ol kanka. Öldürdüm birini.
Helal.
Simpson mıydı ölen?
Bilmiyorum kanka. Lootlamadım. Canı fulluyorum şu anda.
İki kişiler mi?
Bilmiyorum. Sadece hızlı gelmen lazım.
Koşuyorum şu an. Çıktım yola.
Evet.
İkiler mi?
Simpson. Adamın ismi.
Tamam Simpson sen beni öldüren. Kanka kapatabiliyorsan kapat evi.
Deneyeceğim bir dakika. Bir daha var.
Bekle ölme bekle.
Öldüm.
Ah. Buradalar Emir buradalar hala buradalar.
Kimiz kim sıkıyor böyle?
Bilmiyorum.
Bu kim? Sıkan kim?
Biri de öldü. Emir Yaratolu'yu da kestim.
Geliyorum. Bir daha var, bir daha var.
Batu sen misin?
Ben sıkıyorum şu an adama.
Aa! Geldi.
Öldürdüm.
Helal.
Bir daha var. Birini daha öldürdüm.
Adamsın sen.
Lootlar open.
Artık kapatmamız lazım kanka. Oo bütün loot bu adamda.
Sen misin bu?
Evet.
Tamam al kaç. Al kaç eve.
Çektim kaçıyorum hemen.
Canım çok az. Ben çıkıyorum Batu. Bekleyemem. Bir öldü. Biri daha var, biri daha var silahlı. Bak şeye. Silahlı biri daha var Batu. Cam fırlıyorum. Info biri arkadaşına. Ormana bak, ormana bak. Bak çıktı.
Öldü. Ay sabah oldu.
Gidiyorum, çıktım mı? Gördün mü? Adam beni gördü kanka. Biliyorlar burada olduğumuzu. Adamların ellerindeki bütün her şey bitti. İki kişi değiller. Fazla kişiler. Aha. Diğeri.
üç hit vurdum. Canaz.
Öldü biri. Sağda öldü.
Biri de şurada. Bir tane daha yarı otolu olacak Batu.
Farkındayım.
Silah aldım, kaçırıyorum ya ben. Bekle, orman içinde biri. Canaz. Oğlum çok fazla kişiler bunlar. İki kişi falan değiller Batu. Geliyorum. Batu ben şu anda raidliyorum burayı.
Adam burada.
Dört canavar. Kırıldı T C kırılacak. Kırıldı. Loadluyorum. Off. Gidelim Batu eve. Duyuyorum adım sesini. Gördüm. Batu düştüm. Batu düştüm. Adama H S body vurdum. Bizim evin orada pusuyor. Var mı başka biri? Benim loot'u birazını almış adam. Aynen bu. Al alabildiğini. Yürü yürü yürü.
Ulan sıpasın kalmış.
Bence koyma loot'u. Çıkabiliriz kanka. Bir sefer öldük. Onda da hızlı toparladık.
Onda da aynen. Sen tam öldün, ben olay yerine vardım. Ha, direkt koşalım eve ya.
Gel beni takip et abi. Gel kanka. Direkt girelim, kapıyı kapat. Gel gel gel. Oh. Çok iyi ya. Üstüm var ya full kanka.
Benim de
Abi direkt buraya koy taşları ya Batu, sonra düzenleriz.
bütün her şey.
Silahları bir tek aşağıya. Bu koy silahları da buraya koy, sonra düzenleriz.
Kanka bak şimdi küçük chest'e bak.
Abi baksana şu loot'a.
Bilmiyorum. Loot'u da bırakayım.
Gayet iyi. Adamlar da yukarıdan geliyordu. Koru beni.
İşte bu kadar.
Ata, atabilirim, dur atıyorum.
Açılır kapı bak, boşmuş kanka. Sen kemik bas, sürekli kemik bas.
Basılıyor bende oğlum. Kazma da var bende.
Tamam elindeki
Oğlum tabanca mermileri neredeydi lan?
Ulan buldum.
Kanka e, orta sandıkta.
Ha buldum ben buldum.
ortadaki chest.
yüz on beş tane buldum.
Kanka hurda varmış ama biraz. elli üç hurda.
Buraya şey diyeyim mi? Bak ne çıktı? Ee, bir buçuk K sülfür.
Dur göster.
Al kumaş.
Oo bayağı iyi bence ya.
Bir Python, bir altı patlar.
Hadi gidelim.
Ya birazını karşılıyor ya.
Ee, tabanca vermiş. Kanka şu çok iyi, şu çok iyi. Bak şu çok iyi, şuna bak.
Bakayım bir dakika.
Neyse inşallah seni vurmam oğlum.
Oy.
Full compounded.
Otur otur. Otur. Ellerimize kemik bıçaklarıyla fotoğrafımızı çeksin İlker kardeş.
Çok Esma çok.
Diyorum abi.
İlker kardeş gelsin de.
Benim kemik bıçağım yokmuş.
Azmat azmat dolanıyor. Çok acayip oluyor dört kişi.
Haydi. Olsun. Silah katladım.
<laughs>
Yok fazla fazla malzeme çıktı da kat ve kat karşıya da oğlum cidden profit bir raid'ti de.
Lan bu bir şey yok burada. Kapat.
Yukarıdaki base kimin? yüz ellide.
Orayı raidlediler ya bu sabah.
Ben de aldım.
Gel İlker gel gel. Senin gözlerde bir sorun var herhalde kardeşim. Ben sana göstereyim yukarıyı.
Drop'u gören var mı?
Ben bey ben baitim tepenizde ben görüyorum.
Tam üstümüzde ormana iniyor İlker.
Ölebilirim yani ben baitim.
Geldiler.
Oynadım.
Öldü bir.
Helal.
Düştü mü biri?
Düştü öldü direkt.
Başka var mı?
Görmedim.
Şırınga gir.
İyiyim. He. Azmat artık.
Aa arkada biri var arkada biri var. iki yüz elli iki yüz elli.
Yakın mı?
Yakın aşağımızda.
Drop düşüyor.
E adamlar bizi gördü geliyor.
Öldürdüm, silahı vardı.
Tamam.
Ulan.
Beyler A K'liler geliyorsa kaçalım.
Çabuk lootla kaçalım. Nesi var?
Aldım iki S M G yüz elli orada.
M otuz dokuz aldım.
Eve eve eve. Eve eve eve. H K M O yazıyor adam. <laughs>
Çok önemli bir silah atladım diyorum silahları sayarken aldım.
Ne?
Su borusu.
Dur bir dakika en baştan. Kimde patlandır?
Olmadı.
Kimde patlarsa kaybeder. Ver hadi.
Al.
Ver ver.
Rus rule-, ruleti miydi neydi bu? Hop bir kere bir kere. Eee üç kere yaptı.
Kesti patlamadı. Tamam iyi tamam.
Bir kere yapacağım.
Tamam. Tamam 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 lan oha.
Vallahi bir kere yaptım. Yaptım ama öyle gözüküyor.
Ananı.
Direkt öldürdü.
<laughs> Abi.
Mermi else gitti ya.
<laughs> Bayıldı adam. İlker yanınıza kumaş aldınız mı yatak için? Raid base'ine yatak koyacaksınız.
yetmiş tane var bende.
Tamam bas abi. İlker gel sana tom şey atayım. Holo.
Bende yok bu arada.
Oğlum on artı dört yapman lazım o eve girmen için senin.
Yo.
Evet. Koyun abi yataklara. Tamam herkes ready'yse. Hadi go.
Bu ev beyler.
Atıyoruz.
Çatıdan mı giriyorsunuz, duvardan mı? Etrafa bakalım.
Son anda sönerse çıldırırım bak o.
Raid malzemeleri bende. Pansiyonda.
Söndü üç.
Bir tane daha var.
Çok kötü yer bu arada.
Aynen. Ağacın arasından bir gelse.
Ee, girmiş.
Koruyun beni.
Hiçbir şey çıkmadı tek.
Ay
Evet, T C'de de var bir şeyler. İyi bu arada, gayet iyi. İki kapıymış ama ben garanti olsun diye böyle girdim.
Ta tavan açık ha. Tavan açık.
Tamam, iki kapı. Easy.
Hiçbir şey çekmedim ben.
Bakayım ne var.
Ah. Bu T C buydu.
Ne?
Aldım.
Sol alt chest iyi.
Polat çok iyi ama abi.
Aa sol alt. Sol alt cidden bayağı iyi.
Bekle.
Tamam çık abi sen, ben kapı basıyorum. Yapıştır.
Kaç. Keleş. Kapat kapıyı.
Anne al bunu.
Kapıyı. Oh. Oh akın.
İyi.
Beyler ışığı söndürün, ışığı söndürün. Kapat ışığı. Kapat kapat.
Kapı bende, kapı bende. Nereye koyayım? Kilit,
Öne koy gitsin.
kilit de koyuyorum.
Koy koy koy.
Ha, ışık.
T C'nin içine metal koymamız lazım. Adamlar burada.
Derlerse.
Ben şey aldım abi, her an eve bir metal basabilirim bu arada.
Kapı yeri var.
Aynen kapı yeri var, konulmuyor çocukları diyor.
Ya şey şey. Roket girmezlerse hiçbir sıkıntı yok bence. İyi yaptın.
Gire, giremesinler diye yapı yaptım. Bir dakika dur. Sakin.
Var ya çok pis gerildim o bu değil de.
Güzel ha, bayağı sağlam farm verdiler. Kanka tabii ki de atma.
Tamam. <laughs>
Neden diye sor, var zaten.
Sen daha olsun ya. Açık maçık unuturuz olmadı.